Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle ip ve boncuk kullanarak harika bir örgü yapacağız. Bir de şu şekilde 3 numara tığımız olacak. Hadi şimdi birlikte bu modelin yapımına başlayalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tepeye bir aldım. Geldim dördüncüye battım. 2 ipimi çıkardım. İkisi tığımda kaldı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ipim oldu arkadaşlar toplamda. Şimdi bu 6 ipime şöyle boncuğumu getirdim. İkisini çıkardım. Geri kalan tığımda kaldı. İkisini çıkardım, gerisi tığımda kaldı. İkisini çıkardım, gerisi tığımda kaldı. Şu şekilde burayı tamamladım. 2 zincir çektim, çevirdim. 2, 3, 4, 5, 6 kez 1, 2, 3, bir tane fazla yapmışım. 1, 2, 3, 4, 5, toplamda 6 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane boncuğumu şöyle alıyorum. 3, 4, 5, 1, 2 zincir çeviriyorum. Bakın. 3, 6 tane ipim olduktan sonra 2, 3, 4, 5 tane ipimi, pardon, boncuğumu alıyorum.
Önce ikisini çıkardım. Sonra ikisini çıkardım. Sonra ikisini çıkardım. Sonra ikisini, sonra ikisini, iki zincir çektim, çevirdim. Aynı işleme devam ediyorum. 3, 6 tane olduktan sonra tekrar 5 tane boncuğumu bu tarafa getiriyorum. Önce birini tığımdan çıkardım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde modeli dilediğim uzunlukta büyütüp geleyim. Bakın ben şöyle büyüttüm arkadaşlar. Bununla elbise askısı, bileklik, her şey yapabilirsiniz. Şöyle. Şurayı da birlikte örelim ve bitirelim videomuzu. Şöyle 2 2 yükseliyoruz. Tığımızda 6 tane ip oluncaya kadar 1 2 3 4 5 6. Sonra 5 tane boncuğumu buraya getiriyorum. Önce ikisini sırayla, ikisini sırayla, ikisini, bakın şöyle tığımdan hepsini aslında 2 2 çıkarmış oluyorum. İki zincir çekip tekrar şuradan devam edeceğiz. Böyle başka rengini de yapmıştım. Onu da göstereyim hemen. Şöyle sarı rengini de yapmıştım. Dilerseniz bunları şöyle şu uçlardan birbirine ekleyerek başka şeyler de yapabilirsiniz. Runner'lar vesaire. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.